Organize Sanayi Bölgesi Mali Kongresi'nde konuşan Başkan Suat Öztürk, tekstil kente çok büyük emekler verdiklerini fakat sektörde yaşanan sıkıntı nedeniyle istedikleri seviyeye ulaşamadıklarını kaydetti.
Organize Sanayi Bölgesi Mali Kongresi üyelerin katılımı ile gerçekleştirildi. Mali Kongre'de konuşan Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Suat Öztürk, bölgenin dünü, bugünü ve yarını ile ilgili bilgiler aktardı.
Yıllardır bu işin içinde bugün gelmiş olduğumuz organize sanayi noktada ve sizlerle beraber bir birlik beraberlik içinde böyle bir oluşum olması, Elazığ'a bu kadar büyük katkı sağlanması, yatırımların yapılması gerçekten memleket için önem kazanıyor. Çünkü Elazığ'ın lokomotifi olması gereken iş alanı, istihdam alanı en büyük sanayi, üretim. Ama diğer sektörleri göz ardı mı ediyoruz? Hayır. Bunun yanında sağlık sektörü var, turizm sektörü var, başka sektörler var, tarım sektörü var. Ama eğer siz sanayileşmeden endüstri bütün yapmış olduğunuz işlevleri, ürünlerinizi, ürettiklerinizi eğer sanayi endüstrine çeviremiyorsanız, bunu katma değer sağlayamıyorsanız o ilde tarımı da geliştiremezsiniz, başka sektörleri de geliştiremezsiniz. Bu dönemde tabii bundan bir yıl evvel yine Mali Genel Kurulu yapmıştık. Hepiniz hatırlıyorsunuz. Bütün her yıl bunlar belgesi zaten. Bütün arkadaşlara gönderilen bütün verileriyle, her şeyiyle bu raporların içinde.
Başkan Öztürk en büyük problemlerinin yeni bir arıtma tesisi olduğunu kaydetti.
Tabii en büyük sorunlarımızdan biri aşağı yukarı üç, üç buçuk yıldır uğraşıyoruz. Yani Türkiye'deki bürokrasiyi buna göre tahmin edin. Elazığ organize sanayinin evsel artığı Elazığ Belediyesi'nin arıtmasına ta zamanında bağlanmıştı. Oraya gidiyor. E, Elazığ Belediyesi'nin zaten arıtma tesisinin yetersizliğini herkes, bütün Elazığ biliyor. Elazığ Belediyesi yeni bir arıtma tesisi kuruyor. Ama iki yıldan biter, üç yıldan biter onu bilmiyorum. Ama biz üç, üç buçuk yıldır biz buraya bazı firmalara taahhütte bulunduk. Bu firmaları Elazığ'a yatırım yapmaya ikna ettik. yirmi üçünde Sanayi Bakanlığı'nda bizden de hem organize müdürümüz hem ben komisyondaydık iki ihalede de ve ihalesini yaptırdık. Aşağı yukarı bu projenin maliyeti herhalde pazartesi salı günü sözleşmesini yapacağız gelecekler. on gün on beş gün içinde yer teslim yapılarak ve inşallah başlayacaklar.
Tekstil kente çok büyük önem verdiklerini kaydeden Başkan Öztürk, yaşanan krizle birlikte beklenilen seviyeye ulaşamadıklarını vurguladı.
Maalesef şunu söyleyeyim, Türkiye'deki tekstildeki krizden dolayı Pırıl pırıl yapmış olduğumuz yerler şu anda faaliyete tam geçiremiyoruz. Şu anda içinde iki tane tekstilci, bir tane tekstilci var, bir tane de böyle bir alan boş kalmasın diye Vodafone'un çağrı merkezi projesi vardı. Sağ olsun müdürümüz de bizler de devreye girerek bu insanları ikna ettik yönetimle beraber. Ve biz orada bir tanesi bin beş yüz metrekarelik bir alanı onlara kiraladık. Şu anda onlar bin kişiye yakın insan alıyorlar. İstihdam yaratacaklar. Aşağı yukarı on beş gündür bizim burada aldıkları elemanlara eğitim veriyorlar bu salonda. Şu iki üç günlüğüne meslek lisesinin salonuna kaydırdık. Şu anda devam ediyor. Herhalde bir on beş yirmi gün sonra burada orada faaliyete tam geçecekler. Ciddi içinde de bir masraf ettiler. Onun dışında yine bir tekstilci konfeksiyon firması, belli Türkiye'de belli bir firmanın yan kuruluşu olarak konfeksiyon atölyesini kurdular. Şu anda herhalde bir elli altmış kişi aldılar, çalışıyorlar. Onlar da yüz yüz elli kişi civarında bir istihdam sağlayacaklar.
Gelecek yıl seçim dönemi olduğunu ifade eden O S B Başkanı Öztürk, yeniden aday olacağını duyurdu.
Tabii bu Mali Genel Kurul önümüzdeki sene de bizim seçim dönemimiz. Yani aday olacak mısın diyorlar. Şimdi bu projeler böyle bu aşamalara geldikten sonra evet bu dönemde adayım. Bunu bilmenizde fayda var. Tabii adayım derken sizlerin takdir etmeniz şart. Sizler takdir edersiniz ama konuştuğumuz, gördüğümüz insanlar da bu devam etmemde fayda olduğunu hep ikaz ediyorlar. Çünkü bayağı bu sıra birebir görüşüyor, ziyarette de gelenler, bizim ziyaret ettiğimiz insanlarla. A, tabii her şeyin hayırlısı.